Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung yazıcıda resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle birlikte. Samsung yazıcının resetleme yani sıfırlama menüsüne giriş yapmak için menü ardından kare 1934 ok tuşlarını hızlı bir şekilde sırayla tuşlamanız gerekiyor. Ardından tek menü otomatik olarak karşınıza çıkacaktır. Menüden bazı modeller için görüntüleme birimi sıfırlaması yapabilirsiniz. Tek menü ok Data Setup bölümünde ise Clear All menüsüne giriş yaparak yazıcıyı tamamıyla sıfırlama yani resetleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için ekrandaki adımları yazıcının üzerinde teker teker uygulayarak resetleyebilirsiniz. Bu resetleme sayesinde Samsung yazıcınız fabrika haline dönecektir. Yani aldığınız şekilde kullanmaya devam edebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.